İsrail askerine attığı tokatla Filistin direnişinin sembolü olmuştu. İsrail askerleri işgal altındaki Batı Şeria'nın Ramallah kentinde 23 yaşındaki Filistinli cesur kız Ahid Temimi'yi gözaltına aldı. Ahid Temimi'nin annesi Neriman Temimi evlerine baskın yapan İsrail güçlerinin kızını götürdüklerini söyledi.
بالعكس إن أنا من وأنا صغيرة أهلي مربيني.
Anne Temimi, İsrail askerlerinin baskın sırasında evlerine zarar verdiklerini ve cep telefonlarına da el koyduklarını dile getirdi. Ahid Temimi'nin babası da birkaç gün önce İsrail güçleri tarafından gözaltına alınmıştı. Filistinli cesur kız olarak tanınan Ahid Temimi, 2017'de İsrail güçleri tarafından tutuklanmış ve 8 ay hapis yatmıştı. Hayatında 3 kez İsrail kurşunuyla yaralanan ve Hanzala Cesaret Ödülü sahibi Filistinli cesur kız Et Temimi dünya gündemine oturmuştu.